Bir etkinlik alanını hedef alacaklar.
Dik dur evlat. Senin gücün bizim nimetimiz.
Bomba nerede lan? Söyle.
Yarın deniz yoluyla bir ticaret gerçekleşecek. İş bana ait. Senin halletmeni istiyorum.
TeşkilatYeniBölüm Analizi. İntikam ateşi, derin sırlar ve büyük dönüşümler. Merhaba teşkilat tutkunları. Bu yeni bölümde bizi bekleyen heyecan dalgasına hazır mısınız? Çünkü teşkilat tam anlamıyla intikam ateşiyle yanıyor. Nazım'ın ekibe katılmasıyla birlikte gerilim zirveye çıktı ve artık intikam sahneleri ardı ardına gelmeye başladı. Albayz'ın Neslihan'ın intikamını almak için karanlık planları devreye girerken aksiyon nefes kesici bir hız kazanacak. Ama durun, sürprizler bununla bitmiyor. Korkut ve Kraliçe arasındaki gizemli ilişki yepyeni bir boyut kazanıyor. Yeni sezonda ters köşe olacağız. Çünkü kraliçenin aslında sürpriz bir kişiye bağlanan tamamen farklı bir geçmişi var. Bu sır kraliçeyi iyi biri yapacak ve Korkut'la aşklarının önündeki tüm engelleri kaldırabilir. Yani büyük bir aşk doğabilir. Helikopter saldırısıyla Akif Başkan'ın ani kaybı ekipte deprem etkisi yarattı. Altay ve Korkut bu acıyla yanıyorlar. Fakat tam da bu kırılganlık içinde tehlikeli bir intikam planı devreye giriyor. Altay'ın liderliğindeki ekip düşmanlarını köşeye sıkıştırmak için soğukkanlı ve stratejik hareket ederken Korkut'un içindeki fırtına patlamaya hazır. Ancak işte tam bu noktada beklenmedik bir sürpriz var. Korkut'un duygusal kaosu onu eski bir düşmanla ittifaka zorlayabilir. Bu ittifak izleyiciyi şoke edecek çünkü dost ile düşmanın çizgileri iyice bulanacak. Korkut, Kate'in eski bağlantıları üzerinden gizli anlaşmalara mı imza atacak? Ve bu risk onu teşkilat içinde tehlikeye sokabilir. İşte gerçek gerilim burada başlıyor. Panter, önceki bölümdeki acımasız saldırısıyla dizinin en tehlikeli antagonistlerinden biri olduğunu gösterdi. Yeni bölümde ise Panter'in gerçek kimliği ile ilgili yeni ipuçları ortaya çıkacak. Şaşırtıcı tahminimiz. Panter, MIT içindeki bir köstebekle bağlantılı. Hatta eski bir ajan bile olabilir. Bu durum Altay'ın ekibi içindeki güveni sarsarken Panter'in hedefi ise Türkiye'nin en kritik savunma projelerinden biri. Belki SİHA teknolojisi ya da nükleer enerji ile ilgili bir sır ve bu tehdidin büyüklüğü ekibin sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da sınanmasına yol açacak. Kate, yani kraliçe, tam bir muamma. Korkut'la işbirliği yapmak zorunda kalırken içindeki intikam ateşi ve hesaplaşma arzusu diziyi iyice geriyor. Yeni bölümde Kate'in gerçek niyetleri yavaş yavaş açığa çıkacak. Şaşırtıcı detay.
Kate sadece kendi çıkarları için değil, çok daha büyük bir uluslararası örgütün planlarını da hayata geçiriyor olabilir. Üstelik Panter'le gizli bir rekabet içinde. Kate'in Altay'a bilgi sızdırması büyük bir tuzak mı? Yoksa ekibin güvenini sarsan ustaca hazırlanmış bir oyun mu? Kate'in Altay'ın yengesi olması bu çatışmaya kişisel bir boyut katarak izleyiciyi aile mi, görev mi ikilemiyle baş başa bırakacak. Her sezonda olduğu gibi beklenmedik bir yeni karakter sahneye çıkıyor. Bu kez yurt dışından gelen, belki eski bir MIT mensubu. Üstelik bu karakterin Altay'ın geçmişiyle derin bağları var. Belki çocukluk arkadaşı, belki eski bir ekip üyesi ama arkasında gizli ve tehlikeli bir sır taşıyor. Bu sır Altay'ın ailesiyle ilgili şok edici gerçekleri ortaya çıkarabilir. Yeni karakter, ekibin hem en büyük destekçisi hem de en büyük tehdidi olabilir. İzleyici olarak dost mu yoksa düşman mı olduğunu bölüm boyunca sorgulamak zorunda kalacaksınız. Altay liderliğindeki ekip Panter'in peşinde büyük bir operasyon düzenleyecek. İstanbul'un kaotik sokaklarında ya da gizli bir tersanede gerçekleşecek bu mücadele, ekibin zamana karşı yarışını konu alacak. Ama işler planlandığı gibi gitmeyebilir. Operasyonun ortasında beklenmedik bir ihanet ortaya çıkacak. Ekibin güvendiği bir istihbarat kaynağı aslında Panter'in adamı olabilir. Bu ihaneti ortaya çıkarmak Altay'ın hızlı zekası ve doğaçlama planlarıyla mümkün olacak. Bu sahneler yüksek tempolu çatışma ve strateji dolu anlarla izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Altay, Akif Başkan'ın kaybının ağırlığıyla liderlik sorumluluğunu derinden hissedecek. Hatta bölümde onun geçmişe dair acı dolu bir flashback sahnesini görebiliriz. Bu, Altay'ın neden bu kadar kararlı olduğunu, insani yönünü ve kırılgan yanlarını ortaya koyacak. Korkut ise Kate ile işbirliği ve intikam arasında içsel çatışmalar yaşıyor. Bu duygusal yük altında Kate'ye karşı beslediği öfkenin kişisel bir bağlantıdan doğduğunu öğrenmek bizi şaşırtacak. Korkut'un geçmişiyle ilgili bu karanlık sır sezon finalinde büyük bir cliffhanger yaratacak. Bölüm Altay ile Panter'in yüzleşmesiyle sona erecek. Tam Panter'i yakalayacakken yaşanan beklenmedik bir patlama veya saldırı Altay'ın hayatını tehlikeye atacak. Fragmanda bile Altay'ın vurulduğuna dair ipuçları var ama ölüp ölmediği büyük bir gizem olarak kalacak. Bu sosyal medyada aylarca sürecek Altay öldü mü ölmedi mi tartışmalarını başlatacak. Aynı anda Korkut'un Kate ile işbirliği deşifre oluyor, ekip içindeki güven dinamikleri alt üst oluyor ve Panter'in bıraktığı Teşkilat yeni bölüm analizi. İntikam ateşi, derin sırlar ve büyük dönüşümler. Merhaba teşkilat tutkunları.
Bu yeni bölümde bizi bekleyen heyecan dalgasına hazır mısınız? Çünkü teşkilat tam anlamıyla intikam ateşiyle yanıyor. Nazım'ın ekibe katılmasıyla birlikte gerilim zirveye çıktı ve artık intikam sahneleri ardı ardına gelmeye başladı. Albayz'ın Neslihan'ın intikamını almak için karanlık planları devreye girerken aksiyon nefes kesici bir hız kazanacak. Ama durun, sürprizler bununla bitmiyor. Korkut ve Kraliçe arasındaki gizemli ilişki yepyeni bir boyut kazanıyor. Yeni sezonda ters köşe olacağız. Çünkü kraliçenin aslında sürpriz bir kişiye bağlanan tamamen farklı bir geçmişi var. Bu sır kraliçeyi iyi biri yapacak ve Korkut'la aşklarının önündeki tüm engelleri kaldırabilir. Yani büyük bir aşk doğabilir. Helikopter saldırısıyla Akif Başkan'ın ani kaybı ekipte deprem etkisi yarattı. Altay ve Korkut bu acıyla yanıyorlar. Fakat tam da bu kırılganlık içinde tehlikeli bir intikam planı devreye giriyor. Altay'ın liderliğindeki ekip düşmanlarını köşeye sıkıştırmak için soğukkanlı ve stratejik hareket ederken Korkut'un içindeki fırtına patlamaya hazır. Ancak işte tam bu noktada beklenmedik bir sürpriz var. Korkut'un duygusal kaosu onu eski bir düşmanla ittifaka zorlayabilir. Bu ittifak izleyiciyi şoke edecek çünkü dost ile düşmanın çizgileri iyice bulanacak. Korkut, Kate'in eski bağlantıları üzerinden gizli anlaşmalara mı imza atacak? Ve bu risk onu teşkilat içinde tehlikeye sokabilir. İşte gerçek gerilim burada başlıyor. Panter, önceki bölümdeki acımasız saldırısıyla dizinin en tehlikeli antagonistlerinden biri olduğunu gösterdi. Yeni bölümde ise Panter'in gerçek kimliği ile ilgili yeni ipuçları ortaya çıkacak. Şaşırtıcı tahminimiz. Panter, MIT içindeki bir köstebekle bağlantılı. Hatta eski bir ajan bile olabilir. Bu durum Altay'ın ekibi içindeki güveni sarsarken Panter'in hedefi ise Türkiye'nin en kritik savunma projelerinden biri. Belki SİHA teknolojisi ya da nükleer enerji ile ilgili bir sır ve bu tehdidin büyüklüğü ekibin sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da sınanmasına yol açacak. Kate, yani kraliçe, tam bir muamma. Korkut'la işbirliği yapmak zorunda kalırken içindeki intikam ateşi ve hesaplaşma arzusu diziyi iyice geriyor. Yeni bölümde Kate'in gerçek niyetleri yavaş yavaş açığa çıkacak. Şaşırtıcı detay. Kate sadece kendi çıkarları için değil, çok daha büyük bir uluslararası örgütün planlarını da hayata geçiriyor olabilir. Üstelik Panter'le gizli bir rekabet içinde.
Kate'in Altay'a bilgi sızdırması büyük bir tuzak mı? Yoksa ekibin güvenini sarsan ustaca hazırlanmış bir oyun mu? Kate'in Altay'ın yengesi olması bu çatışmaya kişisel bir boyut katarak izleyiciyi aile mi, görev mi ikilemiyle baş başa bırakacak. Her sezonda olduğu gibi beklenmedik bir yeni karakter sahneye çıkıyor. Bu kez yurt dışından gelen, belki eski bir MIT mensubu. Üstelik bu karakterin Altay'ın geçmişiyle derin bağları var. Belki çocukluk arkadaşı, belki eski bir ekip üyesi ama arkasında gizli ve tehlikeli bir sır taşıyor. Bu sır Altay'ın ailesiyle ilgili şok edici gerçekleri ortaya çıkarabilir. Yeni karakter, ekibin hem en büyük destekçisi hem de en büyük tehdidi olabilir. İzleyici olarak dost mu yoksa düşman mı olduğunu bölüm boyunca sorgulamak zorunda kalacaksınız. Altay liderliğindeki ekip Panter'in peşinde büyük bir operasyon düzenleyecek. İstanbul'un kaotik sokaklarında ya da gizli bir tersanede gerçekleşecek bu mücadele, ekibin zamana karşı yarışını konu alacak. Ama işler planlandığı gibi gitmeyebilir. Operasyonun ortasında beklenmedik bir ihanet ortaya çıkacak. Ekibin güvendiği bir istihbarat kaynağı aslında Panter'in adamı olabilir. Bu ihaneti ortaya çıkarmak, Altay'ın hızlı zekası ve doğaçlama planlarıyla mümkün olacak. Bu sahneler yüksek tempolu çatışma ve strateji dolu anlarla izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Altay, Akif Başkan'ın kaybının ağırlığıyla liderlik sorumluluğunu derinden hissedecek. Hatta bölümde onun geçmişe dair acı dolu bir flashback sahnesini görebiliriz. Bu, Altay'ın neden bu kadar kararlı olduğunu, insani yönünü ve kırılgan yanlarını ortaya koyacak. Korkut ise Kate ile işbirliği ve intikam arasında içsel çatışmalar yaşıyor. Bu duygusal yük altında Kate'e karşı beslediği öfkenin kişisel bir bağlantıdan doğduğunu öğrenmek bizi şaşırtacak. Korkut'un geçmişiyle ilgili bu karanlık sır sezon finalinde büyük bir cliffhanger yaratacak. Bölüm Altay ile Panter'in yüzleşmesiyle sona erecek. Tam Panter'i yakalayacakken yaşanan beklenmedik bir patlama veya saldırı Altay'ın hayatını tehlikeye atacak. Fragmanda bile Altay'ın vurulduğuna dair ipuçları var ama ölüp ölmediği büyük bir gizem olarak kalacak. Bu sosyal medyada aylarca sürecek Altay öldü mü ölmedi mi tartışmalarını başlatacak. Aynı anda Korkut'un Kate ile işbirliği deşifre oluyor, ekip içindeki güven dinamikleri alt üst oluyor ve Panter'in bıraktığı